Para Durumu'na hoş geldiniz. Ben Özlem Denizmen. Biz Para Durumu olarak her e, Cuma Türkiye'nin ekonomik alanı C N B C E'de on yedi otuzda sizlerle buluşuyoruz. Ayrıca her perşembe Posta Gazetesi'nde e, yazıyoruz ve e, radyo olarak da her cuma on sekiz kırkta Kral F M'de Mehmet'in Gezegeninde canlı olarak buluşuyoruz ve her gün sabahları saat yedi kırkta Kapital Radyo'da ve her ayda e, kadınlar için olan El Ele dergisinde buluşuyoruz. Evet, burada para durumunu takip edenler arasında e, kamu çalışanlarından çok soru alıyorum ve bundan da çok memnunum. Çok şeyler öğreniyorum sizlerin de katılımıyla. Burada düzenli gelir için çok efor sarf ediyoruz. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Para kazanmak için çalışıyoruz ama parayı yönetmeye gelince buna çok zaman ayırmıyoruz. Bunu da beraberce değiştireceğiz. Paramızı yöneteceğiz. Paranın gücünü paradan alıp kendimize geçirmenin zamanı geldi. Bununla ilgili olarak da aslında kamu çalışanları bir adım öndeler. Çünkü Aile ve Sosyal Araştırmalar Genel Müdürlüğü'nün yaptığı Türkiye'de ailelerin eğitim ihtiyaçları analiz raporu var. Böyle bir yedi bin hane ile yapılmış, derinlemesine yapılmış bir rapor ve burada şu çıkıyor ki finansal konularda en çok e, kamu çalışanları kendilerini yeterli hissediyorlar ve öğrenme istekleri var. Dolayısıyla ne güzel bir şey ki bunu beraber yapıyor olacağız. Bu köşeden sizlerle para konuşacağız. Para biliyorsunuz bir tabu, pek konuşmuyoruz. Böyle saklı, gizli, utanılan bir konu halinde genelde. Neleri konuşacağız beraberce? Burada borçlanma konularını konuşacağız. Doğru borçlanma denir. Kaç paralık borçlanma doğrudur? Bize göre borçlanma, bireysel bize uygun borçlanma nedir? Harcama konularını konuşacağız. Harcamalarımızı nasıl dizginleyebiliriz? Birikim nasıl yapabiliriz? Finansal hedeflerimize, hayallerimize nasıl ulaşabiliriz? Burada e, evlilik konularını konuşacağız. Çünkü para her yerde. Düğün finansmanını konuşacağız. Sünnet düğününü konuşacağız. E, eğitim konularını konuşacağız. Para ve teknolojiyi, interneti, yani para ile ilgili, paranın olduğu her şeyi, para yönetimiyle ilgili her şeyi buradan e, konuşuyor olacağız interaktif olarak. Siz bana soracaksınız, ben size cevap vermeye çalışacağım. Bunu yaparken sizden istirhamım sadece üç kural. Bunlardan birincisi samimiyet, yani hem kendimize karşı hem herkese karşı samimi, gerçek hislerimizle konuşuyor olmak. İkincisi utanmak yok, suçlamak yok diyoruz. Utanacak hiçbir şeyimiz yok. Suçlayarak da pek ilerleyemiyoruz. Burada doğrusunu öğrenip doğrusunu yapmamız önemli olan. Üçüncü olarak da çok önemli bir kuralımız, önce insan sonra para diyoruz. Evet, günlük hayatınızdaki para yönetimiyle ilgili soru ve sorunlarınızı w w w nokta para durumu nokta t v'de bekliyoruz. Sağlık, sevgi ve parayla kalın.